Fransa'da hükümet düştü arkadaşlar. Barnier hükümeti ülkenin yakın tarihinin en kısa süreli, Barnier bu arada. Barnier değil. Barnier. Barnier. Barnier ya da Barnier. Böyle de diyebiliriz. Barnier. Burada bir güvensizlik oylaması yapıldı. Bu güvensizlik oylaması sebebiyle 331 milletvekilinin oyuyla Barnier hükümeti düştü. 1962 yılından beri ilk defa yaşanan bir şey bu. Süreç içerisinde neler oldu? Bu sürece neden geldi? Neden güvensizlik oylaması yapıldı? Şimdi size biraz bundan bahsedeceğim sevgili dostlar. Şimdi Haziran 2024'te 9 özür dilerim. Haziran 2024'te 9 Haziran'da Avrupa Parlamentosu seçimleri yapıldı. Bu Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Macron'un partisi ve onun ittifakı Ensemble ciddi oranda düşük bir oy aldı. Bundan sonra da Avrupa Parlamentosu'nda milletvekili koltuklarını ciddi oranda kaybettiler. Kime kaybettiler? Aşırı solculara ve aşırı sağcılara kaybetti. Daha sonrasında Temmuz 2024'te 7 Temmuz 2024'te yapılan seçimlerde erken seçime gidildi bu sürecin sonunda. Macron dedi ki Haziran 9'da yapılan seçimlerde partim ciddi bir düşük oy aldı ve ben de dedi bununla alakalı ülkeyi dedi parlamento bazında erken seçime götürüyorum dedi. Birleşim Partisi'dir evet Türkçesi. Ve 7 Temmuz'da 30 Haziran ve 7 Temmuz'da iki tane seçim yapıldı. Bu seçimlerden sonra sol ittifak en fazla sandalyeyi kazanan ama buna rağmen çoğunluğu elde edemeyen parti oldu. 182 sandalye kazandılar parlamentoda. İkinci Macron'un başını çektiği ittifak, Birleşim Partisi dediğimiz, Ensemble dediğimiz ittifakın oldu. Onlar 166 sandalye kazandılar. Üçüncü sırada aşırı sağcı olarak nitelendirilen Ulusal Birlik Parti, Le Pen'in partisi ve Bardella'nın partisi 140 sandalye kazandı. Cumhuriyetçi Grup dediğimiz başını Mélenchon isimli şahsın çekmiş olduğu ittifak ise 57-67 sandalye kazandı burada. Değil mi lan, Mélenchon onların başında mıydı? Aşırı solcuların başında mıydı? Aşırı solcuların başında yok. Mélenchon yoktu. Tabii. O şeydeydi, Cumhuriyetçilerdeydi. O biraz daha çıtır solcu. 57-67 sandalye kazandılar. Diğer geri kalanlar da bağımsızlara gitti. Bunun sonunda çoğunluk elde edilemedi. Aşırı solcular dediğimiz NFP isimli grupta dedi ki moruk dedi bak çoğunluk bizde parlamentoda ama biz hükümet kuramıyoruz. Sen Cumhurbaşkanı olarak Macron dayı, sen Cumhurbaşkanı olarak bizim seçeceğimiz Castex isimli kişiyi başbakan olarak ata ve biz de görüşmelere başlayalım şu bağıyan bu arada. Biz de bunun sonunda görüşmelere başlayalım. Hükümeti kurarsak kurarız, kuramazsak başkasına verirsin. Macron da durur mu? Dedi ki moruk dedi bu beni ilgilendirmez. Ben dedi bizim merkez sağdan Barnier diye bir lavuk var. Ben dedi onu atayacağım. İşine gelirse istersen kabul edersin, istersen kabul etmezsin. Ne oldu lan, fotoğrafı niye indirdin? Ya dostum fotoğrafı niye indiriyorsun? Neyse şöyle kalsın bu lavuk. Ve başbakan olarak atıyor Macron bu kişiyi. Sonrasında tabii bu çoğunluk ellerinde değil. Çoğunluğu elde edemiyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bir şekilde süreci ilerletmeye çalışıyorlar. Bundan sonra Ekim 2024'te aşırı solcular dediğimiz NFP isimli sol ittifak Barnier hükümetine gen soru veriyor. Ama yeterli oyu bulamıyor bu gen soru talebi. Le Pen'in parti falan ya da Cumhuriyetçiler buna destek vermiyorlar. O sebepten ötürü reddediliyor. Kasım 2024'te Barnier 2025 bütçe tasarısını parlamentoya getiriyor. Diyor ki moruklar diyor, bu diyor bizim diyor bütçe şeyimiz, bütçemiz. Kabul ederseniz Ekim'e, kabul etmezseniz Kasım'a diyor. Tabi parlamentoda kabul edilmiyor bu. Çünkü başka ortağı yok Barnier ve Macron'un partisinin, Birleşim Partisi'nin herhangi bir şekilde parlamentoda ortağı olmadığı için, çoğunluğu da elde edemedikleri için ne oluyor? Anayasadaki maddeyi kullanıyorlar. Barnier abimiz. Anayasada 49. madde 3. bent diye bir madde var. Bunu kullanıyorlar ve şak diye parlamento onayı olmadan bütçeyi geçiriyorlar meclisten. Sonra diğer siyasi partiler diyor ki sen misin bunu bizim onayımız olmadan meclisten geçiren? Al sana diyorlar güvensizlik oylaması ve şak diye güvensizlik oylaması başlatıyorlar. Bu güvensizlik oylaması ne kardeşim? Yeterli sayıda güven almazsa hükümet, eski Türkiye'de vardı bunlar. Yeterli oranda, yeterli sayıda parlamentodan milletvekili oyu almazsa hükümet düşüyor ve yeni bir hükümet kurulması gerekiyor. Buna da Cumhurbaşkanı birisini atıyor. Cumhurbaşkanı hükümeti kuruyor. Eğer parlamento bu ismi onaylamazsa aynı döngü sürekli devam ediyor. Bu güvensizlik oylamasında dağılım ne? Toplam 553 milletvekilim var. Ne? Tam hatırlamıyorum. Fransa 577 kişilikmiş. 577 kişilik parlamento var. Parlamentoda çoğunluğu elde etmek kaç yapıyor? Neymiş? 48 kişilik senato ve 577 kişilik ulusal meclis. Aynen. Ulusal meclis dediğimiz şey, bahsettiğim şey. 577 üyeli. 289 üyeyi 289 milletvekili onay vermesi gerekiyor bu hükümete. Tabi onay alamıyor şahsı mübarek. Güvensizlik oylamasına katılanlardan sadece Macron'un partisi 166 milletvekiliyle onay veriyor. İşte bu Sol İttifak 182 milletvekiliyle red veriyor. Ulusal Birlik, Ulusal İttifak 142 milletvekiliyle red veriyor. Toplam katılım 497. 497 milletvekilinin sonucunda 331 milletvekilinin olumsuz oyuyla, yani güvensizlik oylaması ile beraber Barnier hükümeti düşüyor. Şimdi önümüzdeki süreçte neler olacak? Yeni başbakan atayacak Macron. Diyecek ki atıyorum Mbappe ya da Zinedine Zidane ya da ne bileyim işte Lloris kaleci, Tottenham'ın eski kalecisi ya da ne bileyim Kimpembe. Al diyecek sana kardeşim, mazbatanı veriyorum. Partilerle konuş. Çoğunluğu elde edebiliyorsan elde et. Elde edemiyorsan da götürebildiğin yere kadar götür bir şekilde. Güven oyu aranacak. Yeni gelecek başbakan adayı partileri gezecek tek tek. Diyecek ki işte sana benden bir kilo muz, gel bunu kabul et. Sana benden bir kilo elma, gel kabul et, beraber bir grup kuralım, hükümet grubu. Bakanlıkları da paylaşalım. Sana Tarım Bakanlığı, sana işte Ekonomi Bakanlığı falan. Erken seçim ihtimali yine ortaya çıkacak. Eğer bu süreç başarılı olmazsa Macron yine bir erken seçime götürecek ülkeyi. Seçmenin oylamada bir çoğunluk vermesi aranacak. Başka bir ihtimal Macron soldan ya da sağdan bir kendisine ittifak ortağı arayacak.
Evet dostum. Sanmıyorum çok öyle bir şey olacağını, anlatacağım şimdi sebebinde. Bu sırada da Macron'un ensesinde ekonomik bir belirsizlik var. Fransa Avrupa Birliği'nin en büyük ülkelerinden, en önemli ülkelerinden bir tanesi olduğu için Fransa'da yaşanabilecek bir ekonomik sallantı bütün Avrupa Birliği'ni etkileyebilecek bir noktada. O sebepten ötürü Avrupa Birliği'nin de burada baskısı olacaktır artık bunu çözün diye. Macron 10-14 Nisan'da yapılan iki turlu seçimde Cumhurbaşkanı seçilmişti. 5 yıllık görev onayını almıştı. Burada ilk turda %27.8 oy almıştı Macron. Le Pen %23 almıştı. Mélenchon da %22 oy almıştı. Sonra sol ittifak, Cumhuriyet solcular, bütün solcular, şu bu bilmem ne hepsi Le Pen'in karşısında Macron desteklediler. Ve Macron %58,5 oyla Le Pen'in önünde. Le Pen de %41,5 oy almıştı. Le Pen'in önünde seçimi kazanmıştı. Macron diyor ki ben diyor dayı görevi bırakmam diyor. Benim 5 yıllık görevim var diyor. Siz diyor başbakanı seçerseniz Ekim'e, seçmezseniz kime diyor yani açıkçası. O sebepten ötürü burada parlamentoda çoğunluğu elde edecek bir şahsı mübarek aranıyor. Ben Le Pen'e destek vereceğini düşünmüyorum. Le Pen'le işbirliği yapacağını düşünmüyorum Macron'un. Ama denize düşen yılana sarılır misali Le Pen'in kapısını çalabilirler. Şimdi düşüşte olan Macron, yükselişte olan Le Pen'in kapısını çalarsa acaba Le Pen ve parti Bardella, onların da yüzü, partinin yüzü, kendisinden bir parça verir mi Macron'a? Onu merak ediyorum ben de. Ya da daha fazla gündeme gelmek, daha fazla insanların gözünde sempati oluşturabilmek için Macron'la işbirliği yaparak bürokrasi ve devlet kademelerini, basamaklarını kullanabilir mi? Bu da bir ihtimal. Hani Macron'la işbirliği yaparlar. Macron'un kötülüğünü, kendilerinin iyiliğini gösterirler bu süreçte. Ve oy sayılarını arttırabilirler ya da arttırmaya çalışabilirler. Ya da 2022'de yaptıkları gibi Macron solculara gider.